Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şu arkamdaki çantayı, Jurassic World çantasını, şu şap, şu kulaklıkla, Jurassic World kulaklığıyla Jurassic World şapkasını nasıl alınır onu göstereceğim bugün arkadaşlar. Bunu yani bunu bir oyundan alıyoruz arkadaşlar. Onu da gö- söyledim, göstereceğim. Ve arkadaşlar size şöyle bir haber de söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben birkaç gündür, yani ayda mı geçti bilmiyorum, video atmıyorum. Nedenini de söyleyeyim mi? Nedeni de şu, zaten herkes bunu biliyor yani ama yine de söyleyeyim. Okullar başladı ya, artık okullar başlayınca ben de ders çalışmak zorundayım. O yüzden ders çalışmak zorunda kaldığım için de e, o yüzden video atmakta da böyle bazen atabi- atabiliyorum. Bazen atamıyor, atamıyorum. Bu yüzden bu şekilde. Bugün de müsait olduğu için bugün size video atabileceğimi düşündüm ve atmaya karar verdim. Şimdi bu üç çantayı nasıl, bu üç eşyayı nasıl alınır hemen gösterelim. Buraya arkadaşlar Roblox Creator, heh, şurada Roblox Creator Challenge var arkadaşlar. Gelsin. Burada şuradaki şurada gördüğünüz resmi var ya, şuradaki canavar resmi var ya, yani şurada dinozor resmi. Heh, orada Roblox Creator mücadelesi veya Roblox Creator Challenge yazarak bu oyuna giriş yapıyoruz. Şimdi yüklensin oyun. Heh. Şimdi ben arkadaşlar burada burayı bitirdiğim için o eşyaları aldım. Jurassic World eşyalarını aldım. Burada meydan bir, meydan iki gibi gibi oyunlar var. Mesela örneğin bir tanesini tıklayayım. Meydan bir. Mesela burada diyor ki Roblox'u özgürleştirmenin gizli yolları var gibi gibi şeyler soruyor. Size yani soru soruyor. Siz onu kafadan sallayın. Eğer bilirseniz şey, en sonunda bilirsiniz bir tane soruyu. Yani bir soruyu bilirseniz hepsini sallayın. Zaten tekrar tekrar geldiği için hepsini sallayın. İlla bir tanesi tutar yani. O zaman size e, işte şeyler veriyor. Hepsini mesela örneğin atıyorum şimdi burada yapmamız gerekiyor değil mi? Şimdi burada Burada örneğin atıyorum tabi. Mesela Roblox'u özgürleştirmenin gizli yolları var diyor. Bunu örneğin attım, doğru. Bu diyor ki bu doğru değildi. Başka bir soru dene diyor. Mesela böyle. Mesela bunun mesela böyle bir mesela örnek atıyorum. Bunun gibi soru. Anladınız mı? Mesela bunu da diyeyim. Place test yaparken size cevapları da verin buradayken. Place test yaparken oyununuzda değişiklik yapmak için stop butonuna basmalısınız. Yani ben bunu kafadan sallıyorum bu arada. Haberiniz olsun yani. Mesela örnek bu doğru, iyi iş diyor. Robo mesela yanlış. Mesela bak mesela bitirince ilk müsabakaya bitirdim ve ilk rozesini aldı, kazandın. Bir ödül kazanmak için bir dersin geri kalanını tamamla. <clears throat> Tabii ben altı meydan altıya kadar var. Hepsini tamamladım. Ee, şey normalde buralar kilitli çıkacaktır arkadaşlar. Biri tamamlayın, meydan bir tamamlayınca meydan iki çıkıyor. Meydan iki çıkınca meydan üç çıkıyor. Meydan üç çıkınca meydan dört. İşte öyle öyle gidiyor. En sonu zaten meydan altı. Orada üçünü de alıyorsunuz hepsini bitirirseniz. Tabii hepsi, mesela örneğin hepsini bitirmezsiniz. Eğer sadece mesela çantayı meydan altıyı bitirmezseniz mesela örnek çantayla çanta değil de onun yerine şey e, şey şapkayla kulaklığı verir. Veya sadece meydan ikiye kadar yaparsanız da sadece şeyi şapkayı verir. Yani öyle. Yani hatırlamıyorum ama en son şey çantayı alıyoruz. Öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Ben hepsini yaptığım için burada hepsi doğru çıkıyor. Başka e, böyle eşyalar eşya videosu çekeceğim arkadaşlar. Müsait bir gün bulduğumda. Belki yağlı, yarın olmayabilir yani arkadaşlar. Yani bu da bu şekilde olsun arkadaşlar. Beni izlediyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.